Türk kültürü, binlerce yıl boyunca Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan bir mirasın adıdır. Bugün gelin, Türk kültürünün izlerini birlikte keşfedelim. Türkler, tarih boyunca göçebe bir yaşam sürmüş. At, sadece bir binek değil, aynı zamanda kültürün merkezinde olmuştur. Misafirperverlik, Türk toplumunun en köklü geleneklerinden biridir. Tanrı misafiri kavramı bunun en güzel örneğidir. Bozkurt, Türk kültüründe özgürlüğün ve bağımsızlığın simgesidir. Göktürk alfabesi, tarihe bırakılan en değerli miraslardan biridir. Gök Tanrı inancı ise Türklerin doğaya ve evrene bakışını şekillendirmiştir. Türk müziğinin kökeninde kopuz vardır. Kilim ve halılardaki motifler ise yalnızca süs değil, aynı zamanda duyguların ve hayatın bir yansımasıdır. Türk kültürü, geçmişten bugüne taşınan zengin bir mirastır. Sizce, Türk kültürünün en önemli özelliği nedir? Yorumlarda buluşalım.